Evet, İstanbul'da ısıtma ve soğutma üzerine bir fuar düzenlendi. Buraya katılan firmaların standlarını gezdik. Biz de kendimize standlardan hediye edilen ajandalardan aldık. Evet, şimdi size şöyle kısa bir fuarı tanıtalım. Burası Midea'nın standı. Evet, gördüğünüz gibi V R F sistemlerini tanıttığı bir stand. Burası Venta denilen bir firmanın. Bu da Çiller Grubu Soğutma Teşkilatı'nı sergiledikleri kazanların olduğu stand. Stand ve fuar beklenen ilgiyi gördüm, evet. Bunu fuarda bulunan ve hizmet veren birime sormak lazım. Burada Midea'nın kombisi. Evet. Bir ısıtmacı arkadaş, Elcon marka. Az elektrikle çok ısı sergileyen bir ürünü tanıtıyor burada. Elcon. P N S Teknik. Bunlar da ejanşör, kombi parçaları gibi ürünleri sergiliyor. Yine bir ısıtma üzerine Daigas firmasının ürünleri var. Ve çok kalabalık. Daigas demek ki işinde iyi. Biraz da sağa doğru gidelim. Fienco, Gram Power, gördüğünüz gibi üniteler sergiliyor orada. Şu an altı A kısmındayız. John Devo kendi üretim tesisinin sadece videosunu koymuş. Standı boş.
Burada Testo'nun ürünleri paylaşılıyor. Oksijen tüpleri gördüğünüz gibi. Burası da Sarkol'un Shark soğutmanın standı. Sarkol'un ürünleri, ithal edilmiş ürünler, G M C C marka kompresörler vesaire vesaire. Evet. Fuardan bazı fotoğraflar da yayınlayacağım arkadaşlar. Soğutma ve ısıtma fuarından hepinize selamlar. Buraya gelip görmek ve gezmek isterseniz çok faydalı olacağını düşünüyorum. Düşündüğüm için de paylaşıyorum. Allah'a emanet olun. Takipte kalın.